Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Futurance kurucu ortağı ve CEO'su Erkan Coplugil. Erkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Bugün finansal teknolojide gündemimiz ağırlıklı olarak blockchain, merkeziyetsiz finans ve biraz daha kripto piyasalar olacak. Futurance yeni bir finansal teknoloji şirketi. Dolayısıyla özellikle blockchain ve kripto varlık tarafında hem biraz sektörü hem dünyada son dönemde yaşanan ciddi bir gelişme var piyasalarda. Detaylarını soracağız ve Futurance'ın hedeflerini konuşacağız Erkan Bey'le. Erkan Bey, aslında yeni bir şirketsiniz. Finansal teknoloji alanında hizmet gösteren bir şirketsiniz. Dolayısıyla baktığımızda 2022 yılı sizin için nasıl geçti 11 aya baktığımızda?
Evet. Biraz aslında yolculuğumuzun başından alarak kısaca özetleyeyim izin verirseniz. Biz 1,5 yılı geçmiş, 2 yıla yaklaşan bir yolculuğu olan bir finansal teknoloji şirketiyiz. Odaklandığımız alan blockchain teknolojilerinin finansal piyasalardaki kullanım alanları, ürünler ve hizmetler geliştirmek üzerine. Dolayısıyla bu yolculuğumuzun 1,5-2 yıla yaklaşan kısmında bu seneyi ve geçen seneyi de dahil ederek söylüyorum, yoğun bir altyapı çalışmasıyla geçirdik diye söyleyebilirim. Özellikle geliştirmek istediğimiz, birazdan çok ana hatlarıyla, özetleriyle de bahsetmek isterim. Ürünler ve hizmetlerle ilgili mühendislik çalışmaları, geliştirme çalışmaları, altyapı çalışmaları, özellikle güvenlik alanındaki yapmak istediğimiz yatırımlar, entegrasyonlar, otomasyonlarla geçirdiğimiz yoğun bir geliştirme dönemi olduğunu söyleyebilirim. Tabii dediğiniz gibi çok yeni, genç bir şirketiz aslında bir taraftan baktığında. Ama arkasında ekibin tecrübelerine bakarsak eğer, 10 yıllara dayanan geleneksel finans ve ona yakında açıkçası yeni nesil finans tecrübesi olan arkadaşlarımızın bir araya geldiği hibrit bir ekip tarafından geliştirilen sistemler diyebilirim. Bunun tamamıyla odaklandığımız kısım blockchain ve bunun finansal piyasalardaki uygulamaları, bunun ilk adımları olan bir kripto varlık platformu, hemen arkasından gelecek olan saklama çözümü ve NFT platformuyla açıkçası yolculuğumuza şu anda başlamış durumdayız. Haziran ayında ilk hizmetimiz olan kripto varlık platformunu hayata geçirdik. Çok Belli bir noktaya, belli bir altyapı yatırımlarının ve geliştirmelerin belli bir noktaya geldiğini görmeden hizmet vermeye başlamamayı tercih ettik açıkçası. Burada biraz hani bir hizmet vermeye başlayalım, geliştirmeleri, düzeltmeleri yolda yaparız stratejisindense en baştan bu yatırımları yapalım. İçimize sinen, tabii ki bunun hani mükemmel noktasını bulmak çok zor ama içimize sinen belli bir olgunluğa ulaşmış bir altyapı ve hizmet modeliyle hizmet verelim istedik. Haziran ayı itibariyle dediğim gibi böyle bir lansmana çıktık. Aracı biraz, yani araca benzetirsek biraz şöyle bir yola çıkartalım. Yolda işte motoruna bakarız, işte nerelere aksıyor diye yapmak istemedik. Garajın içindeyken aracın motorunu çalıştırıp onunla ilgili yapılması gereken ayarlamalar, düzeltmeleri daha yola çıkmadan yapmayı tercih ettik. Çok yeni Ekim ayında da yeni bir hizmet modelini aslında yeni olduğunu benzerlerinden ayrışan özellikleriyle düşündüğümüz bir uygulamayı hayata geçirdik. Kripto kasalar. Burada 3 farklı tipteki yatırımcı profiline uygun, özellikle bu yolculuğa çıktığımız ilk dönemden itibaren hem yatırımcıları hem sektörü dinleyip ihtiyaçlarını analiz etmemiz sonucunda ortaya çıkan bazı gereksinimleri diyelim doldurduğuna inandığımız bir hizmet modeli. Bununla birlikte hem sektöre yeni girmek isteyen yatırımcılarımız için hem de profesyonel yatırımcılarımız için, kullanıcılarımız için değişik paketler, değişik avantajlar, güvenli saklama çözümleri ve Fexobit markasıyla faaliyet gösteren kripto varlık platformumuzun hizmetlerinden avantajlı, indirimli, ayrıcalıklı faydalanma fırsatları var.
Şimdi kripto platformu dediniz, hani FTX'in iflası bu piyasaları ciddi anlamda etkiledi ve biraz daha etkileyecek gibi gözüküyor. Artışoklar, hasarın nereye varacağını önümüzdeki günlerde daha net çıkacak gibi gözüküyor. Biraz benzetmek gerekirse tabii ki bunu 2008'lerde, 2007-2008'lerdeki finansal krizle benzeştirenler Madoff örneğiyle, yanlış hatırlamıyorsam Bernard Madoff'tu, örneğiyle benzetenler ve sonrası hasar. Şimdi bütün bu yaşananlar, geçtiğimiz haftalarda yine sektörün farklı bir oyuncusunun CEO'suyla beraberdik, yayın yaptık. Türkiye'de Türk platformları nasıl etkiliyor? Sizi Fexobit özelinde nasıl etkiliyor? Yani özellikle tabii ilk şirketimiz, ilk ürünümüz de diyebilirsiniz ama Fexobit alım satım borsası dediniz. Siz burada kullanıcı varlıklarını nerede tutuyorsunuz? Bu çok tartışılan bir konu çünkü sorun buradan çıktı biraz da. Kullanıcının varlıkları nasıl güvence altında? Kısaca bunları alabilir miyim?
Evet. Bir kere her şeyden önce yaşananlar çok üzüntü verici. Bunu sadece bir sektör oyuncusu olarak da söylemiyorum.
Kullanıcıların, yatırımcıların zarar gördüğü her olay son derece üzüntü verici olarak değerlendiriyorum ben. O yüzden burada da bireysel ya da kurumsal yatırımcılar açısından olumsuz etkilenmiş kişiler olduğunu da görerek söylüyorum. Son derece üzücü ve talihsiz bir olay sektör açısından. Bir taraftan da tahmin ediyorum artçı etkilerinin de neler olduğunu ya da nerelere uzanacağını diyelim. Önümüzdeki günlerde, haftalarda belki beraber takip ediyor olacağız. Bu anlamda hem kullanıcıların zarar görmesi hem de sektöre verdiği zarar açısından da aslında iki taraflı da çok üzüntü verici bir gelişme olduğunu söyleyebilirim. Buna biraz şöyle bakmak istiyorum ben. Dediğiniz gibi bunlar açıkçası ilk defa yaşanan sıkıntılar değil. Kripto sektöründe de ilk defa yaşanan sıkıntılar değil. Benzerleri geçmiş yıllarda farklı boyutlarıyla ama benzerleri yaşanmış sıkıntılar var. Sadece kriptolar özelinde de değil. Geleneksel finans alanında da buna benzer belli noktalarda ayrışan ama dönem dönem belli sıkıntılar yaşandığını hepimiz gördük. Bu tarz durumlar tabii ki kısa vadede sektörün geneline de bir hasar veriyor. Kısa vadeli olarak bir güven sıkıntısı yaratıyor. Ama bir taraftan da orta uzun vadeli etkileri açısından baktığımda bu tarz yaşanan olayların sektörlerin daha olgun, daha verimli, daha güvenli bir şekilde biraz daha sağlıklı büyümeleri için de aslında bir imkan sağlıyor, bir fırsat sağlıyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla yaşanmış geçmiş olaylara orta uzun vadeli faydalanmaya odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunun için de özellikle başta bizim gibi sektör oyuncularına büyük sorumluluk, büyük roller düşüyor. Biz neler yapıyoruz? Biz açıkçası biraz önce bahsettiğim bu aylar süren uzun yatırımların, bunlar aslına bakarsanız herhangi bir zorunluluktan kaynaklanmayan, bizim biraz self-regülasyon diye adlandırdığım belli bakış açılarımızdan kaynaklanan yatırımların aslında ne kadar faydalı olduğunu gösteren bir süreç oldu bizim için bu. Dolayısıyla biz burada sadece yatırımcı varlıklarının saklanması noktasındaki bakış açıları değil, bu sektörün tüm risk noktaları, tüm risk faktörleri açısından bir bütünsellikle ele aldığımız bir yaklaşımımız var. Burada birçok aslında risk faktöründen bahsetmek mümkün. Tüm finansal piyasalarda aslında birçok risk faktöründen bahsetmek mümkün. Aslına bakarsanız bir yatırım ürününün kendisi zaten belli riskleri ihtiva eder kullanıcılar açısından. Oyuncular açısından, yani bizim gibi servis sağlayıcılar açısından baktığımızda da bu risklerin bir bütünsellikle ele alınmasının kullanıcı faydasına da olduğunu düşünüyorum. Burada bizim özellikle bakış açımız, biz işi biraz daha basit tutmak istedik.
Güvenlik anlamındaki tüm IT'sel, altyapısal, sistemsel sadece bunlarla sınırlı değil. Bu işin hukuki riskleri var, bu işin mevzuatsal riskleri var, operasyonel riskleri, iç dış fraud riskleri gibi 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 çok fazla bir risk noktasını sayabiliriz. Bunların hepsine biz olabildiğince korkak ve muhafazakar yaklaştığımızı söyleyebilirim. Basit bir iş modeli üzerinde durduk biz. Biz herhangi bir şekilde bir kredi vermiyoruz. Müşterilerimizle bir kredi almıyoruz. Bir getiri vermiyoruz. Kaldıraçlı ürünlerle ilgili bir hizmet vermiyoruz. Müşterilerimizin yanında ya da karşısında herhangi bir pozisyon almıyoruz. Bir piyasa yapıcı olarak tahtaya müdahale etmiyoruz. Bizim yaptığımız son derece basit bir iş var. Alıcıyla satıcıyı bir araya getirmek. Burada
Orada en önemli şey herhalde kullanıcının <laughs> varlığı nerede?
bu ikiye ayırırsak varlıklarını biz fiat varlıkları diyebileceğim bakiyelerinin tamamı bizim bankalarda birebir karşılıkları, hatta vadesiz mevduatlarda bir nevi koruma hesabı benzeri bir yapıda birebir karşılıkları saklanıyor.
Karşılığı tam olarak duruyor mu?
Vadesiz mevduat diye özellikle söylüyorum. Kısa vadeli düşük riskli yatırım ürünlerinde dahi değerlendirmiyoruz. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi her ürünün kendi içinde aslında işte vade, parite vesaire riskleri vardır.
Riskleri var.
Bırakın bunları, riskli varlıklara yatırım yapmak gibi iş modelinin zaten sonuçlarının açıkçası çok farklı noktalara gidebileceğini de gördük. Kripto varlıklarına bakarsak bizim hem kendi saklama çözümümüz, Walter diye adlandırdığımız bir Wallet Appliance çözümü diyelim, onun üzerinde soğuk cüzdanlarda ve tabii ki işlemler için belli bir oranı sıcak cüzdanlarda hibrit bir yapıda saklanıyor. Ama burada da aynı prensibimiz geçerli. Biz kesinlikle müşteri varlıklarıyla herhangi bir riskli ya da risksiz yatırım yapmıyoruz. Bunların karşılıklarını birebir koruma hesabı benzeri blokede kendi içimizde barındırıyoruz.
Şimdi Erkan Bey, tabii yaşananları öngörmek mümkün müydü? Bunu sormak lazım. Şimdi rezerv kanıtı, yükümlülük kanıtı tartışmaları var sektörde.
Hı hı.
İşte Binance CEO'sunun ilk ortaya attığı ya da atmak durumunda kaldığı ve birçok borsa aslında bunu takip ediyor globalde baktığımız zaman uyan var, uymayan var. Dolayısıyla bu tarz iflas ya da dolandırıcılıkların önünü keser mi? Bir de tabii regülasyonlar gündemde.
Evet.
Hatta Yellen'ın, ABD Hazine Bakanı Yellen'ın daha sert olması gerektiği yönünde de açıklamalarını görüyoruz bu olay üzerine.
Hı hı.
Regülasyonlar gerçekten buraya çare olur mu? Elbette ki regülasyon olmalı mutlaka ama regüle edilen piyasalarda da benzer sorunlar olduğunu az önce konuştuk daha önce de.
Evet.
En baştan başlayayım. Çok aramızda da tartıştığımız bir konu olduğu için.
Tabii.
Belli sıkıntılar, belli olaylar olduktan sonra geriye dönüp baktığınızda aslında bazı erken uyarı sinyallerinin olduğunu fark ediyorsunuz. Ama bu demek değil ki bu yaşanan olaylardan önce o sinyallerin algılanıp herhangi bir önlem alınması olasıydı, mümkündü. Dolayısıyla burada hani önlem alınabilir miydi ya da öngörülebilir miydiden ziyade ben bu yaşananlardan önümüzdeki dönemlerde ne tip önlemler alınması lazım, ne tip dersler çıkartılması lazım diye bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Aslına bakarsanız şu anda sektörün yaşadığı süreç, geleneksel finansta da biraz önce bahsettiğim gibi örnekleri olan süreçlerden çok da farklı değil. Tek farkı geleneksel finans bu tarz tecrübeleri, bu tarz süreçleri 10 yıllar boyunca yaşanan belli dönemlerde tecrübe etti. Bizim şu andaki bahsettiğimiz sektörümüz ise bunu çok böyle aylara ya da çok kısa zamanlara sığdırmaya çalışıyor. Burada şunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Önümüzde belli başlı tecrübeler var, geçmişte yaşanmış. Bu olayla ilintili ya da genel olarak söylüyorum bunu. Bizim hep bunlar pahalı tecrübeler, pahalı deneyimler. Bunların bedelleri de maalesef belli noktalarda yüksek bedellerle ödenmiş tecrübeler var. Geleneksel finans kastediyorum. Neden biz tekrar aynı tecrübelere yeni bedeller ödeyerek yaşayalım? Neden bu tecrübelerden faydalanma yolunu seçmeyelim? Bu noktada da regülasyonlar ama öncelikle self regülasyon diye adlandırdığım oyuncuların kendi iç regülasyonlarını, iç denetimlerini, iç bakış açılarını, risk yönetim politikalarını gözden geçirip ama tabii ki burada dışarıdan gelecek bir regülasyonun da daha önce de hep söylediğimiz gibi biz sektöre orta uzun vadede çok fazla artı sağlayacağını düşünüyoruz. Yeter ki bunun daha önceki çok örnekleri oldu. Çok güzel yapılan regülasyonlar oldu. Destekleyici, yapıcı, oyuncuların asgari yatırımları yapmalarını sağlayacak kadar zorlayıcı ama sektördeki monopolleşmeyi engelleyecek kadar da esnek bir bakış açısıyla hazırlanmış olsun.
Şimdi Erkan Bey, tabii blockchain, hani yayına oradan başladık aslında. Blockchain teknolojisi çok büyük şeyler vaat eden, finans sektörü başta olmak üzere değişim vaat eden bir teknoloji. Tabii ki burası kripto varlık piyasalarıyla teknolojinin en büyük kullanım alanı baktığımızda etkili oldu. Gelişmesinde katalizör etki yaptı diyebiliriz. Dolayısıyla gelinen noktada aslında şöyle bir karmaşa var. Hani blockchain teknolojisine yönelik de eleştiriler ve Yorumlar var bu anlamda. Dolayısıyla bu yaşanan olay blockchain teknoloji odaklı projelerin gelişmesine olumsuz bir etkisi olur mu?
Ben kesinlikle olmayacağını düşünüyorum. Olmaması gerektiğine de inanıyorum. Bunu özellikle blockchain teknolojisinin önümüzdeki dönemlerde daha şu anda hayatımızda olmayan çok farklı kullanım noktaları, çok daha geniş faydalarını hep beraber yaşayacağımız olan inancımdan dolayı söylüyorum. Burada yaşanan olayların tabii ki teknolojinin kendisinden mi kaynaklanıyor yoksa teknolojinin kullanış şeklinden mi kaynaklanıyor diye ayırarak bakmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Her teknoloji yanlış kullanımda, bunu niyetten bağımsız söylüyorum, yanlış kullanımda, ehil olmayan ellerde kullanımında ya da oluşabilecek bazı yol kazalarında dönüp de teknolojiyle ilgili bir sorgulama yapılması çok doğru olmayabilir. Yani bunu belki şeye benzetmek lazım. İşte bir uçak kazası olduğunda tüm havayolu ulaşımının güvensiz olduğu ile ilgili mesela bir yorum yapmayıp kazaya neden olan şeyin ve bunun nasıl düzeltilmesi, tekrar etmemesi için neler yapılması gerektiğinin incelenmesi gerektiği gibi bizim şu anda yaşadığımız dönemleri de biraz buna benzetiyorum. Blockchain teknolojisi daha kullanım alanları itibariyle buzdağının biz görünen kısmına bakıyoruz. Buzdağının altında çok daha farklı kullanım alanları olacak. Finansal ya da finansal olmayan piyasalar için söylüyorum. Finans tarafına da gelirsek özellikle şu andaki kullanım alanlarının dışında geleneksel finansın başka alanları, ana süreçleri, başka hizmetlerinde de güvenliği, verimliliği ve etkinliğiyle fayda sağlayacağına inanıyorum.
Şimdi Erkan Bey 3 dakikamız kaldı. Aslında tam son cümlenizden alalım. Bu olay biraz tabii merkeziyetsiz finans ya da merkeziyetsiz tartışmaları, merkeziyetsizlik tartışmalarını da beraberinde getirdiğiniz için de blockchain'in ve Satoshi'nin aslında felsefesine ters düşen bir nokta. Evet. Çok da tartışıldığı için söylüyorum. Merkeziyetsiz bir alana merkezi kapılardan giriliyor ve o merkeziyetsiz denen piyasada belli merkezler aslında müşteri varlıklarını da alıp ciddi işlemler yapabiliyor, dolandırıcılıklar yapabiliyor. Dolayısıyla aslında bu merkeziyetsizlik, merkeziyetsiz finans ya da merkeziyetsizlik bu olayla nasıl oldu, son mu buldu, ciddi ağır bir darbe mi aldı, yorumunuz ne olur? Sizin de bir önceki yaptığımız programda da aslında siz geleneksel finansta uzun yıllar çalışmış, bankacılık yapmış biri olarak aslında merkeziyetsiz finansla merkezi finansı, geleneksel finansı birleştirilecek ürünlerden bahsetmiştiniz o programda.
Evet.
Ne dersiniz?
Bizim hibrit bakış açımız burada devam ediyor. Burada tabii merkeziyetsizliğin felsefesine inmeden cevap vermeye çalışacağım. Hani oralarda çok uzun uzun belki konuşmamız gerekir diye. Ama burada temeldeki bakış açısının aslında merkeziyetsizliğin çıkış noktasının
Evet, 1,5 dakikamız kalmış o yüzden.
Sisteme güven, sisteme inanan ve kitlesel faydayı ön planda bırakan bir yaklaşım diye düşünürsek eğer, bunu biz merkeziyetsizlik ya da merkeziyetli bir bakış açısına takılmadan söylüyorum. Bizim buradaki hedefimiz kitlelerin faydası olması lazım. Kitlesel fayda, bunu çok önemsiyoruz. Dolayısıyla bunu merkezi bakış açısı ya da merkeziyetsiz bakış açısı diye sınıflandırmadan kitlelerin zarar görmeyeceği yaklaşımları geliştirmemiz lazım. Hibrit diye bahsettiğim bakış açısı biraz aslında bunu temsil ettiği için söylüyorum. Kuralsızlık, kontrolsüzlük anlamına gelmeden burada kitlelerin faydasını ön planda tutan bir yaklaşım hem zaten kitlelerin hem de bizim gibi oyuncuların faydasına olacaktır. Hem kısa vadede hem orta vadede hem uzun vadede. O yüzden biz merkeziyetsiz merkeziyetli kavramlarından bağımsız biz belli kurallar, belli kontroller çerçevesinde bunu self regülasyon olarak da söylüyorum, kitlelerin faydalarının maksimize edilmesi gerektiğine inanıyoruz.
Bir cümleli ya da iki cümleli yatırımcılar neye dikkat etmeli?
Yatırımcılar neye dikkat etmeli? Yatırımcılar iki noktada iyi kararlar vermeli diye düşünüyorum. Birincisi yatırım kararları olarak riskleri iyi analiz etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Biraz önce de söylediğim gibi tüm yatırım enstrümanlarının kendi içinde bazı riskleri vardır. Kripto varlıklar olarak baktığımızda ise burada biraz daha farklı riskler, biraz daha yüksek risklerle karşılaştıkları durumlar olabilir. Dolayısıyla bu riskleri iyi analiz etsinler. Öteki taraftan saklama çözümlerindeki riskleri de iyi analiz etsinler. Burada da yine hibrit bir çözümü biz savunuyoruz. Nasıl paralarınızı sadece cüzdanınızda ya da sadece banka hesabında saklamıyorsanız, kripto varlıklarınızda self-custody ve borsa çözümleri arasında hibrit bir yapıda dağıtmalarını tavsiye ediyoruz.
Erkan Bey, değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Futurance kurucu ortağı ve CEO'su Erkan Coplugil'di. Erkan Bey'le hem blockchain teknolojisinin geleceğini hem de kripto varlıkları konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.